Herkese selamlar. Ben Emre. Bugün Mortal Kombat Mobile'ın değil aslında, isim okumanın yeni bir videosundayız. Ve <clears throat> isim okuma sistemimiz değişiyor. Nasıl değişiyor? Sakin olun, sakin olun. Artık yani şey olacak böyle. Sadece kodu bir kere yazıp da kaçıp gidenler oluyor ya mesela. Ben diyelim ki 3 hafta içerisinde isim okuma yapıyorum. Yani 3 haftada bir kere yapıyorum diyelim veya işte bir abone sınırı katıyorum ya, 500 abonede bir kere olacak diyorum. İşte ne bileyim 2000 aboneye geldik diyelim ki işte 2200'de bir daha oluyor diyelim. Öyle yapıyorum ya. Bu arada diğer isim okuma 2500'de olacak. Onu da bildirmiş olayım şimdiden. İsim okuma sistemi değişiyor. Nasıl değişiyor? Onu anlatmadan yine sapıtmaya başladım ben konudan. Artık herhangi bir videoyu açacağım. Mesela bu isim okuma videosundan sonraki isim okuma videosuna kadar olan videodan herhangi bir videoyu açacağım ve kodları yazan isimleri oradan alacağım. Yani bu ne demek? <clears throat> Kodları artık düzenli yazan kişilerin isimleri okunacak. Yani bir videoya kodu yazıp kaçtığınız zaman ve işte ben mesela diyelim ki moruk ben bir videoya yazayım, 3 hafta sonra geleyim isim okumada izleyeyim kendimi göreyim. Ya bu sistem artık kalkıyor yani. Düzenli bir şekilde kodları yazanların aslında ismi okunmuş olacak. Yani ben herhangi bir videoyu açtığımda her zaman yazan kişiler oluyor ya, onlar zaten yeni yazmış olacaklar, yeni isimler okunmuş olacak. Yani yeni gelen dostlarımız da bu sistemden haberdar olmuş olacak. Kod sistemi nedir bu arada, onu da açıklamış olayım. Videonun herhangi bir yerinde size bir kod veriyorum ve bu kodu yorumlara yazıyorsunuz kapalı bir şekilde, bakın kapalı bir şekilde. Kod şu diye yazmıyorsunuz. Herhangi bir cümlenin içerisinde kullanabilirsiniz. Bir şekilde belirtebilirsiniz. Orası size kalmış yani. Sizin elinizde olan bir şey o. Açık bir şekilde yazmadığınız sürece bir sıkıntı yok. Şu ı demeyi de artık bırakmam lazım bu arada. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani sistem değişti. Artık herhangi bir videoyu açtığımda isim okum, bu videodan sonraki herhangi bir videoyu açacağım. Diğer isim okumada tıklayacağım. Bakacağım kimler varmış. Sen kodu yazmışsın gel. Sen kodu yazmışsın gel. Sen kodu yazmışsın gel. Yani bu şekilde ilerleyeceğiz artık. İsim okuma listesi biraz daha küçülmüş olacak hem benim için. Çünkü niye böyle bir şey yaptım? Aslında yine aynısını yaparım ama inanılmaz zor oluyor. Gerçekten hani 2000 aboneye artık geçtik, siz de biliyorsunuz. Ve aşırı aşırı zorlanmaya başladım ki canlı yayın olayına da başladık. Günlük 2 saatimi falan artık o yiyecek. 2,5 saatimi bilmiyorum her gün yapabileceğim mi ama 2-2,5 saatte oradan feragat etmem gerektiği için bu çok büyük sıkıntı çıkartıyor bana gerçekten hazırlayana kadar. Bakın 5.40'ta falan videoyu bitirdim, o önceki videoyu, yani dünkü 5.40'ta derken 5.40'ta bu renderlar falan tamamlandı. Size 5'i 20 geçe falan verdim de telefonun rahatlamasını falan bekledim. Yerlerdeki videoları sildim, hazırlık yaptım derken 5.40'ta başladım, 6.30'da falan bitti. Yani 50 dakika sadece bir videonun hazırlığıyla uğraştım böyle. O da tüm isimleri toplayabildim mi ondan bile emin değilim. Gerçekten çok zorlandım. O yüzden sistem değişti abi.
Haberiniz olsun istedim. Artık sistem böyle. Daha fazla uzatmayalım. Direkt isim okumaya geçelim. İsim okumanın en üstünde artık, yani artık derken yine aynı kişiler var. 4 kişi var. Bir kişi, hatta iki kişi daha yükselme aşamasında şu an. Yükselecekler. Çok az kaldı. 3-4 defa üst üste bu arada isim okumada bulunursanız artık sizin de isminiz en üste çıkmış oluyor. Çünkü artık sistem değiştiği için artık, hatta şöyle diyeyim, liste karma bir şekilde oluşturulacak tamamen. Yani en üstte 4 kişi diye bir şey olmayacak aslında. Okuduğum herkes, yani o isim okumada mesela herhangi bir videoda açtığım yerde okuduğum herkes aslında emek veriyor olacak. Kimileri şanslı olacak bak, bazıları şanslı olacak. Çok şanslı olan az kişi olacak. Her neyse uzatmayalım daha fazla. Olayı anladınız. Canlı yayında da bahsederim ben size bundan. Ki siz bunu cumartesi diyorsunuz. Ben ondan cuma günü bahsetmiş olacağım. Her neyse çok uzattım. Ne boş yaptım ya. Hadi bakalım. İlk 4 isim yine çok yardımcı olan isimler bana. Kanalda yani desteği olan çok insanlardan 4'ü. Çok iyi. Türkçem gene akıyor. <clears throat> Maşallahım var. Türkçe öğretmeni olacağım herhalde bu gidişle. İlk isim Muhammed Abuşov. Kod Reis abi. Kod Reis yani daha diyecek bir şey yok. Hani 18.00 diye video yayınlanma saati 17.00 çekildi. 17.00'da yayınlanıyorsa bu adam 17.01'de gelip yazıyor. Öyle bir huyu var. 17.00'da yazıyor bazen. Bazen ben video atmadan Jimmy yok, tamam o kadar değil. Video atmadan kodu nasıl yazsın? Zihnim okuyamıyor. Yakında onu da yapacak gibi hissederim ama zihnimi de okumaya başlayacak herhalde. Aha reis kodu vermişsin ya, sen video atmadan ben söyleyeyim deyip yollayacak galiba. Adamsın Muhammed Abuşov. Teşekkür ederim dostum desteklerin için. Kralsın. Berk Özkan, takım reis, kod reis. Ne isterseniz o reis. Berk adam ve çok kibar bir insan olduğunu düşünüyorum. Aynı zamanda başarılı olduğunu düşünüyorum. Çünkü bilmiyorum ya, yazdığı cümleden de belli ediyor aslına bakarsanız kendisi. Noktasına virgülüne falan dikkat ederek yazan bir insan. Çaktırmadan kodları bu zamana kadar gizleyen bir insan. Bilgisi olsun, o olsun, bu olsun sürekli veren bir insan. Adamsın Berk. Max Payne hayranı. Bak kanal ruh hastası kanalı biliyorsunuz. 2000 şu an 2030 abone falan olması gerekiyor. 2030 yani ben bu videoyu çekerken 2030 Cuma günü saat 18.39 2030 abone falan olması gerekiyor bu civarlarda. Ve 2030 tane ruh hastasının böyle en 2030 tane ruh hastası var kanalda ve en ruh hastalarından birisi de bu adam. Hani ciddi anlamda böyle şey ya. Böyle manyak diye düşünüyorum artık. Bir bu, bir de dalgalı oyuncu. Bu ikisine ulaşmak imkansız gibi hani abi. İyice manyaklaştılar. Adamsınız ama manyakları daha çok severim ben bu arada. Yok yok, hepinizi çok seviyorum. Manyakları ama böyle dediğim gibi ayrı bir değişik şeyim var, böyle ilgim var. İlgi derken lan oğlum bu her yere çek. Türkçe var ya, lastik gibi değil yemin ediyorum. Nereye uzatsan oraya geliyor. Murat Herkel. Bak dördüncü isim de bu dostumuz.
Murat aynı şekilde desteklemeye devam ediyor. 150 tane yorum atıyor yeri geldiğinde. Ne boş yaptım falan yazıyor. Melih Gül de aynı şekilde. Melih Gül de kendisi sürekli çok yorum atıyorlar. Çok destekliyorlar. Çok teşekkür ederim. Hatta bir şey diyeyim mi? Canlı canlı Melih Gül'ü buraya 5. kişi olarak alırım abi ben. Neden? Adam lan harbiden ha, Melih Gül hak ediyor. Bak şimdi aklıma geldi. Gerçekten hak ediyor. Melih adamsın. Bu arada ismin herhangi bir yerdedir şu an. Diğerleri rastgele oluşturuldu ya. Seni buraya çekiyorum. 5. kişiden biri sensin abi. 5 kişiden 5. kişiden biri sensin nedir ya? 5 kişiden biri sensin. Adamsın Melih. Ve diğer isimler bu arada tamamen lan küfür olacak gibi oldu. Diğer isimler tamamen karma oluşturuldu abi. Başlıyoruz. Hızlı bir şekilde okumaya çalışacağım. Çok boş yaptım bu videoda çünkü. Hamdi Kral oyuncu adamsın dostum. Sen de kodları bol bir şekilde yazıyorsun. Görüyorum. Bir ara kayboldun, geri geldin. Kralsın. Dalgalı oyuncu bak. Ruh hastası. Bir tane daha ruh hastası burada bak. Adamsın dalgalı oyuncu. Seni de seviyorum dostum. Bazen kayboluyorsun, bazen geliyorsun. Hiç sağın solun belli değil. Mortal Kombat Mobile Türkiye Gamer. Turkey Gamer. Artık hepsini adam İngilizce yazmış. Onu İngilizce okuyalım bari. Adamsın dostum. Canlı yayına gelmiş miydin orasını hatırlayamıyorum ama adamsın. Ali King. Ali King adamsın dostum. Phoenix adamsın. Koray Çavdar adamsın. Çöl Karıncası. Aramızda vardın ama bir ara kayboldun. Kodunu görmemiştim. Adamsın Çöl Karıncası. Muhammed Güzel bak bu adam da kodu sürekli yazıyor. Ama başka yorumlarda bulunmuyor. Ben de onu anlamıyorum abi. Sürekli Sub-Zero takımı istiyor. Adamsın Muhammed Güzel. Berat Kral bak kral kaybolmuştu geri gelmiş. Kral hoş geldin. Adamsın. Yağız Çelik. Yağız dostum aramıza hoş geldin. Yeni gelmişsin. Adamsın. Bak şimdi yorumlarda yine şey yazacak değil mi? Videonun %1'i isim okuma hakkında, %99 adamsın. <laughs> Yazacaksınız değil mi onu yine? Oyun haritası YT. Adamsın dostum. Dostum mu? Dostum. Ahmet'te de ya Ahmet bak kayboluyorsun arada bir. Yapma onu ya. Arada bir bu arada bir şey diyeceğim. Sen hesabı başka birine mi veriyorsun? Bazen bir şeyler yazıyor böyle birisi ve anlamıyorum. Hani Türkçe yazmamış bir şekilde oluyor. Ona anlam veremiyorum dostum. Ama adamsın. Metin Balta. Metin aramıza hoş geldin dostum. Adamsın. Faruk 1299 1453. Bak Faruk da sürekli kodları yazıyor. Faruk adamsın. Fetihan Erkmen. Lan okuyamadım ya. Kendi yazımı okuyamadım. Arka sokakları izlerken bu arada bu listeyi oluşturdum. Arka sokakları niye izledim de bilmiyorum abi. Sıkılmıştım listeyi oluştururken. Çok uzun sürdüğü için. 50 dakika mal gibi oturup onu izledim, sonra haber başladı. <clears throat> Evet. Adamsın Fethihan Erkmen. Erkmen'dir umarım doğru okuyorumdur. Gülse Onuran. Gülse muhtemelen yani annesinin hesabından yazıyor dostumuz veya ablasının veya teyzesinin artık bilmiyorum. Adamsın. Melek Kabaoğlu aynı şekilde bu dostumuz da muhtemelen o şekilde adamsın. Unendlich Silver yine ismin Almanca O yüzden Almanca karışık böyle değişik. Adamsın dostum. Miraç Atasoy. Adamsın Miraç. Dark Jockey. Adamsın. Umutcan. Umutcan aramıza hoş geldin. Yo bir dakika, Umutcan var mıydı ya? Geçen isim okumada var mıydın hatırlayamıyorum. İnan ki artık çok fazla isim olduğu için zorlanıyorum. Kusura bakma. Yeni geldiysen hoş geldin. Varsan adamsın. Cihangir PvP. Dostum sen üst tarafa çıkmak istiyordun ama artık sistem değiştiği için hepiniz üst taraftaymış gibi olacak zaten. Herhangi bir rastgele yerden çekeceğim. O yüzden bir şey değişmeyecek yani. Adamsın. Hakan Kaya adamsın dostum. Deniz Alp Aymaz. Deniz Alp yayındaydı. Deniz Alp'le kudurmuştuk. Deniz Alp 50 kere Deniz Alp dedim bir cümle içerisinde. Adamsın Deniz Alp. 51 oldu. Ertuğrul Şen. Adamsın dostum. Bak Ertuğrul çok yararlı bilgiler veriyor abi ya. Her şeyini okudum da böyle şaşırıyorum lan vay be böyle miymiş. Goro'nun babasıyla alakalı bir bilgi vermişti. Neydi o? Şimdi hatırlama. Kotal Kahn Goro'nun kolunu kopardığı için Goro'nun babası gelip Kotal Kahn'a sataşıyordu galiba. Kotal Kahn Goro'nun babasının kafasını mı koparıyordu? Bir şeyler oluyordu böyle. Onu da yeni hani yenilmiyor adam. Eternal adamsın dostum. Ne boş yaptım bu arada. Mehmet Ali Gündüz adamsın. Flip Mallow adamsın dostum. Flip Mallow. Mallow. Artık bilmiyorum. Adamsın. Uğur İnat adamsın dostum. Melih Gül. Bak Melih en üste çıktın. İsmin buradaymış gördün mü? MC Mivan Çarboğa adamsın. Player One. <laughs> Yanlışlıkla bu anladım dostum. Adamsın. 3.5 hentai yazmışım. Bak kafa neredeyse artık. Aa yok lan. 3.5 hentai. Bak bak bak. Ozan Güven'in ne Ozan Güven'in lan? Bir dakika şuradaydı. İsmini karıştırdım. Güven Özel olması lazım. Ben onu yanlış yere mi çektim ya? Nerede abi? Göremiyorum. Hentai Reis neredesin? Güven Özel. Güven Özel'di galiba. Lan yanlış mı hatırlıyorum acaba? Zihnim dondu ya. Evet Güven Özel. Güven Özel bak dalgınlıktan görüyor musun? Senin ism şeyini, yorumunu 3.5 Hentai'yi buraya şey yapmışım. İsmin yerine yorumunu yazmışım buraya. What the Evet arada bir böyle oluyor. Adamsın Güven. <laughs> Güldürüyorsun bu arada adamsın. Yine başladık adamsın demeye. Baga girdik ya. Ben KYTR milliyetçi bir eski dostum. Adamsın. Game Eagle GE galiba böyle okunuyor dostum. GE yazmışsın. Noktayla yazmışsın büyük harflerle. Adamsın. TU Gamer. Adamsın dostum. Kolay yol. Adamsın. Eren Uçarman. Adamsın. İsmail Özcan. Canlı yayın dedin. Gördüm. Adamsın. Kerem Emir Can Bulat. Hesabı veren dostum. Adamsın. Kenan Bayrak. Adamsın. Kenan. Aramıza yeni mi geldin sen? Yeni geldiysen hoş geldin. Adamsın. Eren Akan. Adamsın. Selam ben Enes. Vardın dostum aramızda. Adamsın. Vampir Gaming. Adamsın. Enes Erdik. Vardın galiba dostum aramızda. Ha. Bu dostumla LoL oyununa girmiştim ben. League of Legends'ta oynatmıştık bir kere. Adamsın. Hatta oynatmıştık değil de aynı oyuna denk gelmiştik abi. Çok saçma değil mi? Şaşırmıştım böyle. O zaman daha bir de 1100 abonem falan vardı galiba. 1100 abonem varken bir oyuncuyla aynı, yani LoL'den bir kişiyle aynı oyuna gelmek çok değişik hissettirmişti bana. Adamsın. Lan İsmail Özgen'i ben bir daha mı yazmışım?
Bakayım bir. Ha yok. Oo, yukarı çıkmışım yanlışlıkla. Tamam buradayız. Roblox Corporation adamsın dostum. Phoentes Fan adamsın. HGYV Berkay adamsın dostum. Bu açılım ne acaba? Eli Abudo her gün yeni video. Tamam ayıktım okey. Eli Abudov adamsın. Kartal Çiçek adamsın dostum. Eli Abudov yaşlı kardeşim benim. Melih Gül seni 3 kere yazmışım lan ben. Ha 3 kere yazmışım valla. Dalgınlığı görüyor musun? Doğukan Yarar adamsın dostum. Sayfayı çevirdim bak, kafayı yiyeceğim ya. 150 sayfa yazdık anasını satayım. Okulda bu kadar çalışmıyorum lan ben. Sizi azarlıyormuşum böyle, nasıl ama. Şaka şaka. Onur Onaran adamsın dostum. Mortal Kombat 11 Scorpion. Dostum reis yargıda atıyorsun, adamsın. YLDRM LR LER adamsın dostum. Yıldırımlar galiba ama biraz değişik yazmışsın. Adamsın. Çağan Kantar. Umarım doğru okuyorumdur. Çünkü çok kötü yazmışım. Okuyamıyorum. Çağan Kantar olması gerekiyor. Adamsın dostum. Canlı yayında vardın galiba sen ya. Melih Yapıcıoğlu adamsın dostum. Ahmet Arda Çelik. Senin canlı yayında var mıydın sen? Seni de hatırlıyorum sanki ama. Hayırlısı bakalım. İdris Arda adamsın dostum. Türk Egoist adamsın dostum. Samet Kandemir adamsın. Görkem Akdoğan aramıza hoş geldin dostum. Muhtemelen yenisin ve adamsın. Ertuğrul Şen'i yazmış zaten. İsmail Burak Cangür. Cangür evet adamsın dostum. Aramıza hoş geldin bu arada. Yeni olman gerekiyor. Mehmet Mete büyük kalpli küçük dostum benim, adamsın. Anıl Elmas. Anıl aramıza hoş geldin dostum. Galiba yeni geldin diye biliyorum. Adamsın. Çınar Dönmez. Çınar aramızda vardı. Adamsın Çınar. YGYO Hasan adamsın. Şimdi. Evet adam adı şimdi bu arada. Adamsın. Evet abi. Burada isim okuma listesi bitiyor. Çok şükür. Çok şükür. Bin şükür. Kavuşturana. Allah'ım teşekkür ederim. Tamam. Yeterli bu kadar. Bu arada kodumuz ne olsun lan? Ne olsun? Bilemedim şu an bak. Ekrandan bir şey arıyorum böyle bildiğin. Eksi 21. Evet abi kodumuz eksi 21. Her neyse devam edelim. Dediğim gibi sistem değişti. Artık kodu düzenli yazmanız gerekiyor. Eğer isim okuma listesinde okunmak istiyorsanız, yani isim okuma listesinde olmak istiyorsanız düzenli yazmanız gerekiyor. Bu hem beni rahatlatacak hem de gerçekten aslında isim okuma listesini hak edenlerin ismi olacak. Yani hani ben işte geleyim bir kere yorum atayım kaçayım diyenler olmayacak aslında. Tamamen hani kanalı sıkı sıkı takip eden insanlar isim okuma listesine çıkmış olacak. Umarım hoşunuza gitmiştir bu arada bu yeni isim okuma listesi olayı. Ki düzenli yazanlar çok beğenecek şu an. Kuduracaklarını eminim ben. Evet dostlar. Bu isim okuma bu kadardı. Canım çıktı. Konuşamaz hale geldim. Farkındayım. Bir de siz bunu cumartesi izliyorsunuz. Ben bunu 6'yı bak 7 olmak üzere saat. Şimdi gideceğim banyoya gireceğim bu videodan sonra. Banyodan çıktıktan sonra yemek yiyeceğim. 8'de 8'i 20 geçe canlı yayına başlayacağım. Hani geberiyorum. Olsun olsun. Mutluyum gene de. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Umarım hoşunuza gitmiştir bu arada isim okuma. Daha devamı gelecek tabii ki. 2500 abonede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.